Timur Soykan, 5 Kasım 2025, BirGün. O veriler Dark Web'e yıllar önce düşmüş. İstanbul Büyükşehir Belediyesi Başkanı Ekrem İmamoğlu, danışmanı Necati Özkan ve gazeteci Merdan Yanardağ'ın arasında olduğu isimler casusluk gibi ağır bir suçlamayla tutuklandı. Peki bu ağır suçlamanın delilleri neler? Hüseyin Gün'ün ifadesi delil olarak gösteriliyor. Hüseyin Gün'ün etkin pişmanlıktan faydalanması ajanlığı kabul ettiği şeklinde sunuldu. Oysa Hüseyin Gün ajanlık iddialarını kabul etmiyor, ajanlıkla suçladığı bir kişi de yok. Ancak savcılık açıklamaları bir ajanlık faaliyeti iddiasında bulundu. Özetle iddia şu: 31 Mart 2019'da İmamoğlu'nun kazandığı İstanbul yerel seçimleri iptal edilmişti. Haziran'da seçimlerin yenilenmesinden 12 gün önce Hüseyin Gün, İmamoğlu'nun danışmanı Necati Özkan'la görüştü. İBB Gov.tr'deki veri tabanı Gün'e verildi ve yurt dışına aktarıldı. Son olarak halen anlayamadığımız bir şekilde 2019 yılına dair bu suçlamalar 2021'de kullanıma açılan İstanbul Senin ve uygulamaya geçmeyen İBB Hanem uygulamasıyla birleştiriliyor. Buradaki verilerin de yurt dışına aktarıldığı iddia ediliyor. Oysa itirafçı ajan olarak lanse edilen Gün'ün bile bu yönde iddiaları yok. Gün, manevi annesi olarak gördüğü iş insanı Seher Elçili Alaçam'ın Ekrem İmamoğlu'nu desteklediğini anlattı. İmamoğlu'nun kazandığı seçimin iptal edilmesinden sonra Haziran ayında Seher Hanım'la Necati Özkan'la görüştüklerini söyledi. Şöyle dedi: Manevi annem Necati Özkan'a yardımcı olmamı rica etmişti. Bunun sebebi de benim sosyal medya analiz konularında şirketimin olmasıydı. Fakat bu talebin Necati Özkan tarafından mı yoksa manevi annem tarafından mı gündeme getirildiğini bilmiyorum. Gün'ün ifadesine göre Necati Özkan'a sosyal medya analiziyle toplumun ihtiyaçları ve önemli sorunlarını tespit edebileceklerini anlattı. Bunların seçim kampanyasında kullanılabileceğini söyledi. Her gün bir rapor sunacaklarını ifade etti. Suçlamanın merkezindeki iddia burada başlıyor. Gün şöyle dedi: Necati Özkan'a sosyal medya analizinin ne üzerinden yapılacağını sorduğumda İBB veri tabanındaki verilerinin OSINT Dark Web içerisinde yer alıp almadığını sordu. Ben de bakmadığımı ama teknik ekibimle baktırabileceğimi belirttim. OSINT Dark Web aslında açık bir kaynak. Bilgisayar korsanları ya da veri satanlar karanlık internete şirketlerin, kurumların, futbol takımlarının mail adreslerini, şifrelerini yüklüyor. Bu verilerin ne zaman, kim tarafından yüklendiği ve satıldığı belirlenemiyor.
Savcılık bu verilerin Necati Özkan ya da İBB'deki bazı isimler tarafından karanlık internete yüklendiği ön kabulüyle suçlamalar yöneltiyor. Günse bu konuda şöyle konuştu. Necati Özkan bana İBB verileri OSINT sisteminde olabilir, bir bak dedi. Teknik ekibimle yapmış olduğum araştırmalarda bu verilerin oradan bulunduğunu gördü. Bu sistemde verilerin ne zaman yüklendiğini araştırma yapmadan görmek mümkün değildir. İBB verileri hacklendi mi ya da rızaen birisi tarafından dark web'e yüklendi mi bunu benim bilmem mümkün değildir. Gün ifadesi sırasındaki ısrarlı sorulara karşın İBB.gov.tr'deki verilerin Necati Özkan ya da suçlanan diğer isimler tarafından karanlık internete yüklendiği yönünde bir iddiada bulunmuyor. İfadesinde OSINT Dark Web'de İBB.gov.tr'deki bazı mailler ve şifrelerine ulaştığını ve bunlardan 20 tanesini Özkan'a gönderdiğini söylüyor. İfade tutanağında bu mail adresleri de yer alıyor. Bu mail adreslerinde çok önemli bir ipucu var. Çünkü İBB.gov.tr'deki veriler sürekli güncelleniyor. Bu verilerin ne zaman yüklendiğini anlamak için e-maillerin sahibi kişilerin hangi dönemde çalıştığına bakılması gerekiyor. Buna baktığımızda e-maili adres sorgu tutanağına giren HG, 2005'te İBB'de çalışmaya başlamış. Memur olan HG, 2015 yılında İBB'deki işinden ayrılmış. Yani 2015 yılından sonra İBB.gov.tr veri tabanında onun maili yer alamaz. Bu veri 2015 yılından önce OSINT Dark Web'e yüklenmiş olmalı. Bir başka isimse SP. 1998 yılında İBB'de çalışmaya başlamış ve 2018 yılında işten atılmış. Onun da mail adresi de karanlık internette yer alıyor. Bu da 2018 yılından önce bu verinin yüklendiğini ortaya koyuyor. AKP'nin İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ni yönettiği dönemlerde İBB.gov.tr'den OSINT Dark Web'e bir sızıntı olduğu anlaşılıyor. Üstelik Necati Özkan ifadesinde Hüseyin Gün'ün iddialarını yalanladı. Gün'ün sosyal medya analiziyle ilgili bir sunum yaptığını ve bunun için piyasanın çok üzerinde para istediğini anlattı. Gün'ün sunumunun çok yetersiz olduğunu ve birlikte çalışmayı kabul etmediklerini ifade etti. Gün ifadesinde Wickr isimli program kullandıklarını ve bu uygulamayı Necati Özkan'ın telefonuna da indirdiklerini savundu. Yandaş medyada bu program ajanların kullandığı kripto bir uygulama olarak anlatıldı. Ancak Gün de ifadesinde bunun WhatsApp benzeri bir uygulama olduğunu ve App Store ve Google Store'dan kolayca indirildiğini ifade etti. Hüseyin Gün'ün Wickr'daki kullanıcı adı Jüpiter 1881'di.
İfadesinde önce Necati Özkan'ın kullanıcı adını hatırlamadı. Daha sonra Wicker'daki ekran görüntüleri gösterilince Blue Star 81'in Necati Özkan olduğunu öne sürdü. Sorgu tutanaklarında yer alan Wickr yazışmalarında Hüseyin Gün, Amerika'daki ortağı Aaron Barr'dan gelen raporları iletiyor. Eski CIA ajanı olduğunu anlattığı Aaron Barr'ın Özkan'la bir teması olmadığını söylüyor. Wicker'dan gönderildiği iddia edilen raporlarsa kahvehanedeki siyaset konuşmalarından farklı değil. Hüseyin Gün, Ekrem İmamoğlu'nun seçimi kazanması için gerekenleri sosyal medyadaki bilgileri analiz ederek bulduklarını iddia ediyor. Bunlar zaten herkesin aklına ilk gelecek öneriler. Bunları sosyal medyadaki kişisel yazışmalar, maillerin içeriklerinden elde ettiklerini iddia ediyorlar. Ama bunların doğru olup olmadığı da belli değil. Necati Özkan ise Wickr uygulamasını hiç kullanmadığını, bu yazışmaları kendisinin yapmadığını ve bu yazışmaların sonradan oluşturulduğunu savunuyor. Ancak sadece bu iddialarla Necati Özkan ikinci kez tutuklandı. Peki bu iddialar Ekrem İmamoğlu'na nasıl bağlandı? Aslında bağlanamadı ama İBB Başkanı Ekrem İmamoğlu casusluktan da tutuklandı. Gün, Necati Özkan'a gönderdiği raporların İmamoğlu'na iletilmesini istediğini anlattı. Necati Özkan, başkana bu raporları verdiğini söyledi, dedi. Ama İmamoğlu'nun tutuklanmasına gerekçe gösterilen bir kare fotoğraf oldu. 2019'da ikinci kez seçimi kazanan İmamoğlu'nu Hüseyin Gün ve Seher Elçili Alaçam ziyaret etti. Gün bu ziyareti Necati Özkan'ın ayarladığını anlattı. Özkan'la Gün bu konuda WhatsApp üzerinden yazışmış, bu mesajlar dosyaya konulmuş. Zaten Necati Özkan da bu ziyareti sağladığını kabul etti ama somut tek olayda Wicker'dan yazışmaları yok. Gün, bu fotoğrafın çekildiği ziyarette İmamoğlu'yla tanıştığını anlattı. 10 dakikalık ziyaretin sonunda İmamoğlu'nun kampanyaya destekleriniz için teşekkür ediyorum dediğini anlatan Gün, o zaman faaliyetlerimizden haberinin olduğundan emin oldum dedi. İmamoğlu ise ifadesinde fotoğraf gösterilince bu kişileri hatırladığını anlattı. Tebrik ziyaretleri sırasında herkese aynı şekilde teşekkür ettiğini söyleyen İmamoğlu, ne bu kişilerden, ne raporlardan, ne de burada geçen iddialardan haberim var dedi. Timur Soykan.